Smoke atın push deyin de bana bite olup Ya Sallı push deyin ha bunu Bir keçip Bir anda push deyin de de sola laf mi? Watch out evet, Öyle tez edin hemen size Smoke girdiz Ada iki de O adam buradadır Sol, ön sol otağdadır O onun yanında da adam başı şey, yan evində. Ana çol taqdadır, girin də ala. Bomba varsa. Ya. Bılaat. Ay dijdiləm, like. smok atıb gir də, bir nəfərdir. Verirəm də deyən. Bomba ata bilmirsən. Bo Bu qancərdən axar ki, baxıram ona. Ora da var ha. Proqessən. Ya, partan sa buradan da çağırara. Mənə kit ver. Mənə kit ver, mənə kit ver, bir daha yem kit ver. Yanıma atdı, yanıma at. Ordan bura atdı bura. Bir yarma can basın, bir də bust at. Kiçidə laq kit at dedim da. Məhsəmləmə. Smoke atmıq deyəyora baxsana arı anam mən baxıram mən baxıram göy evə göstərməyin göy evə göstərməyin tağlı getməyin solurəm bu birinci mərtəbəyə düşdü desin göy ev yo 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 burada qaçdı tənzələd uzanıb qazar xarı Vurdum ona, vurdum ona. Puşlayın, vurdum ona. Puşlayın sırazu. He? miyim <laughs> bura. Bomba getir aşağı vura. Sağda dur Bir bulan biri sağda. biri sağdadır. Bir çöyde tekti. Çöyde tekti. Bir sağda burda Gözde, gözde burası gözde.

pul acay ipi qaçdı. Ha içində. Watch out. Ciğran. Başqeləm yox. Bomba qacacam, səbir rol. Vurdumu na, vurdu, vurdu. oqladım, öldürdüm. Kişi. Cüzdə <laughs> laq. <laughs> da qıralım sənin, sən də istifadə edəcəksən. Yox, istehz yox, istehz. Mark verin gire. Ben nokta yazdım. No, girin girin. Söz girin girin hamı girsin? Rama oynuyor. Biri kavamda. Birinin aklı Çizgi nakom. Aman demem ama, demem ama, demem ama. Oy ya naga babası. Ama yine kabahat Ne man o tondo? Ne Oy ne kadar Ana bacı takıklar seviyorum. Nerede nerede? Gelin girey. Harda değil, harda mı Burada evlerde de. Altta Babam da oynadı. Kömürlü kömürlü Bir Biri de var Hatta orada da var Orada da var Yanımda Bir insanı ne? ne? Üç neferdi Haa

Bakın Watch out. Allah ya. ya buraya gel buraya gel. yandı. Yok pusma burada sakla. Tarihte sakla ya. Şarat da sumak şarat mı olur? Şimdi Watch buradan, bak buradan. kaçacağız Allah Ben uzağa bakıram ne Üstümüzü yere bağlı ya. İki tane headshot vurdum ki ne? üstü içe salıbı sıra bak. Çok var orada da. Burada da var görüşürüz Sumak atın size. Atınam mı? Tuttum. Dere solu bura mı orada hamiz, Mago sen öl. Birini okalım ordan Topuna gel olay sikti sen de tez Karan sikim. Watch out. Noklamış onu. Watch out. Baba. Çırı. <laughs> ne yapacağım? Sağına itet olsun. Maşın götüre girdi. Maşın

Sol, sol kalır, sol kalır. Sol kalır. Hı, hı. Sol. Hı, da Taşın arka. Taşın, taşın arkası. Sağ ol. bir. Son bir. bazen granat at, granat at, ne bileyim ne Granat atdı. Gördün onu? Gördün, gördün. Burda saxla. Abırdada ciqdilla. Al dur, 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 görüb təni. Sən niyə info vermişənə mənə? Dəşətsən. Xanavar. Info ver də, denən daşın da ondadır. Qalasan yuxarı qalxa, oşən y aşağıda saxlayısan. Bir nəfər də yuxarıda, gə puşda mə soxdu imandır.